Oluyor, huzursuz iseniz, o insan değişti, eskisi gibi değil, beni sevmiyor, bana ilgi göstermiyor ya da bana kötü davranıyor diyorsanız, bunun altında yatan nedenleri bulmanız gerekli. Aslında eşiniz sizin için çok güzel bir öğretmen, size aynalık yapıyor, sizin bilinçaltınızı size anlatıyor. Hayat aslında bu şekilde işliyor. Öncelikle yapmanız gereken eşinizle evlenmeden önceki süreçte neden evlenmekle ilgili bir zihniniz oluştuğu ve isteğiniz olduğunu bulmak. Duyduğunuz, gördüğünüz her şey buna neden olabilir. Komşunuz, anneniz ya da etrafınızda özendiğiniz herhangi bir durum sizi bu yola sevk etmiş olabilir. Eğer bunlar insana ait doğal yapıda değilse sizi olumsuz yerlere taşır. Daha sonra bu istek ve düşüncenizin sonucunda eşiniz karşınıza çıkar. İşte şimdiki eşiniz karşınıza çıktığında neden onunla evlenmek istediğiniz, onunla ilgili beklentileriniz, onunla ilgili korkularınız, kaygılarınız tek tek incelenmesi ve sizi bugüne taşıyan o zihin kayıtlarının ve enerjilerinin bulunması gereklidir. Bugünkü yaşadığınız olumsuz durumu size anlattığım bu dönemler sağlar. Eğer bu dönemlerdeki bilinçaltı kayıtlarınızı, inançlarınızı, isteklerinizi ilk gün yolculuk sistemiyle kavrayıp kendi enerjilerinizi içerisinden çıkarırsanız geriye kalan doğal enerjiyle eşinizle olması gereken kendi hayat planınızdaki sağlıklı ilişkiyi sürdürebilirsiniz.